Çok güzel gözüküyor. Hemen yemek istiyorum. Dur, karnımız ağrıyabilir. Hadi ama. En fazla azıcık ağrır, başka bir şey almaz. Hayır, bak yiyince görürsün. Peki madem, ama biz minişler pasta yemeye bayılırız. Hele bütünle. Hey, burada kalbi kim aldı? Burada bir kalp vardı. Onu ben yedim. Aferin, bravo. O benim en sevdiğim bölgesiydi. Özür dilerim. Bir dahakine yaptığımızda sen yersin. Peki, hadi yiyelim. Oh. Yavaş ol. Nom nom nom. Çok güzel. Oh. Müthiş. Hayır demiştim ben sana. O kadar yemeyecektik pastayı. Of, ne yapayım? Biz minişler pasta yemeye bayılırız. Hele fareler. Ben de fareyim sonuçta. Ben süper fareyim. Pelerinim var. Ama o pelerin gerçek yani süper e, miniş olduğunu göstermez. Öyle. Hani bir tane gökdelen düşüyordu ya. Evet. Onu ben kurtardım. Peki ama biz bir yerden nasıl kalkacağız? Bilmiyorum. Karnımız boşalana kadar. Ya da karnımızın ağrısı geçene kadar. Evet. Keşke müzik. Aa, ben kalktım. Ben kalkamıyorum. Aa! Karnım. Ah, ah, zor olsa da kalktık. Hey, burası neresi? Neresi burası? Hani, hani ne oldu? Evet, burası neresi böyle? Acaba neresi? Biri var mı? Biri var mı? Biri gelebilir mi? Dım dım dım. Merhaba. Ben bir poniyim ama bizim ponimiz küçük diyarı. Sen büyük ponilerden olmalısın. Evet ama senin saçın neden yok? Annem benim saçımı kestirmek zorunda kaldı. Keşke kestirmeseydi. Of, çok kötü olmuş. Öyle ama arkadaşlarım beni böyle daha çok beğeniyor. Evet, gözlerinde gümüş gibi şey ne? Bilmiyorum ama o doğuştan oluyor. Büyüyünce onlar geçiyor. Hmm, peki. Ama keşke geçmese, gözleriniz öyle çok güzel. Ne? Ne? Siz çizgi filmde vardınız. Yani siz gerçek miydiniz? Evet. Yaşasın, ben sizin hayranınızım. Kartım yok ama. Aa, şurada bir kağıt vardı. Yaşasın, imzanızı alabilir miyim şuraya? Kalemimi alayım. Şöyle. Yaşasın, imzamızı aldım.
Teşekkürler. Hayran olduğumu biliyorum. Ama şu kadarcık saçım kaldı. Çok üzülüyorum bunun için. Of, keşke öyle olmasa. Görüyor musunuz saçım? Evet ama ben seni çok beğeniyorum. Lütfen boynumdan in. Peki. Şey, sana şu bilekliği sana vereyim mi? Hani şu bileklik var ya. Hani? Nasıl bir bileklik o? Çok güzelmiş. Teşekkürler. İstersen sen alabilirsin. Yok, o bana olmaz ki. O benim için çok büyük. Biz küçük minişleriz. Miniş değil ha, pony. Evet, pony. İlk saattir miniş diyorum. Evet, miniş dediğinin farkındayım. Çünkü miniş sözü çok kullanılıyor. Ben de min miniş diyarına yeni gelmiştim. Bu da benim ilk miniş arkadaşım. Aa, ne güzel. Gelin size diyarı gezdireyim. Aslında bir, bu bir ev. Yani daha bir sürü yer var, görüyorsunuz. Evet, daha bir sürü yer var. Ama ben bir ev göremiyorum. İşte siz biraz o evlere yaklaştıkça görünür. Çünkü bizim orada başka bir evin yakınından öbür evler öyle gözükmez. Aa, ne kadar acayip. Aa, çok acayip, çok şaşırdım. Bir de düşmesem. Of, yine düştüm. Neyse gelin bakın. Burada biz ellerimizi yıkıyoruz. Böyle işte. Ay özür dilerim, bir yerine bir şey oldu mu? Yok. Ama ben en iyisi kendime bir tutucu alayım. Evet. Burası çok güzel. Şimdiden her yeri görebildim. Aa, burada bir harita var. Buradan her yeri gördük. Nasıl, nasıl, nasıl? Evet, gözüktü. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.